Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte VS atıyoruz Toygar'la. Bu VS olayını atacağımızı söylemiştim. Hatta biz ilk videodaki ses gelmediği için şey olmuştu. O videoda söyleyememiştik ama o video 5 like almış. 5 like alırsa o video çekecektik biz VS'yi.
Evet.
Aslında ikinci videoda 5 like aldı ama neyse biz zaten çekecektik. Evet. Toygar, ne düşünüyorsun?
Kanka biliyorsun ki şu an ilk defa vs atıyoruz senle.
Evet, ilk defa PUBG Mobile'da vs atıyoruz tabi. PUBG Mobile'da vs attık daha önce.
Yani kanka
Ama çünkü PUBG Mobile şey gerektiriyor.
artık
Oda kartı gerektiriyor. O zaman başlayalım mı?
kanka olur başlayalım ya.
Evet, başlatıyorum. Evet, başlattım kanka.
Kanka sen kütüphane modunu bir kere oynamıştın herhalde.
<laughs> Evet, oynamıştım, bayağı büyük bir harita ve karmaşık.
Kanka oradan iyi olan kazansın diyorum.
Aynen, daha iyi oynayan kazansın diye. Ne diyelim yani. Bak kardeşim, şimdi bu kütüphane modundaki tabi bir de değişik şeyler var bak. Seni öldürdükçe benim silahım değişecek. Veyahut da sen de beni öldürdükçe.
Team match, let's go.
Evet kanka sana iyi şanslar.
Biliyorsun bunu değil mi? Kardeşim sana da iyi şanslar. Bol şans. Toygar'ı. Oo. Toygar ne ara geldin oğlum sen? Nerede bakıyorum? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Toygar orada.
The blue team has scored for the first time!
Evet. Dur. Evet Toygar, senin
Dur kanka. Dur tamam dur.
evet arkadaşlar, Toygar'ı bekliyoruz.
Kanka bekle ya. Ha,
Oo. Orada bir Toygar gördüm sanki. Toygar Bey, ne yapıyorsunuz? Merhaba Toygar Bey. Evet arkadaşlar, bu sefer Toygar öldürdü. Şimdi ikimizde de artık aynı silah var.
evet.
<laughs> Evet, şu anda
Ben hocam.
öne geçtik. Peki şu anda Toygar nerede? Bunu gerçekten merak ediyorum. Toygar'ın silah sıkma sesi geldi ama kendisi ortalıklarda görünmüyor pek ortalıkta.
Kanka sen yoksun buralarda.
Az. <laughs> Sen kendine bak. Sen yoksun şimdi. Evet, ikimiz de birbirimizi bulamıyoruz.
Kanka valla.
Evet arkadaşlar. Toygar'ı bek. Aha.
Kanka
Evet. Nice.
Vallahi kanka biraz.
Evet kardeşim, şimdi Toygar'ı bekliyoruz.
Ya kanka bu oyunu iyi oyun oynuyorsun ya.
Eyvallah, sen de fena. Aha. Evet. Sana da <laughs> lafımız yok yani. İyi, sen de iyi oynuyorsun tabii.
Nereden tuttun?
Hoppa. Evet, Toygar şu anda öne geçmiş durumdayız. Bakalım Toygar şu anda bana yetişebilecek mi? Ki zaten arkadaşlar bu VS modu da şey olduğu için, süreli olduğu için. Aa, Toygar. Toygar. Özür dilerim abi. Toygar. Evet.
Reloading. Çok sıkıyor ya.
AK mi? Benim elimde AK yok ki. Benim elimde Scarlet var.
Çok sikerlik değil abi.
Evet yani. Oo. Dürbünü kapatmadan seni öldürdüm. Nasıl öldürdüğümü görmen lazım. Sen videoyu izleyince görürsün. Benim sana nasıl öldürdüğümü. Evet.
Şu an ben de helal olsun.
Eyvallah. Şimdi kardeşim Toygar'ı bulabilecek miyiz? Bakalım Toygar gelecek.
Yoksun ya.
Oo.
Karşımda konuştum kanka sen.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue, bana Blue Team diyorlar. Yoksa sana da mı Blue Team diyorlar? Kanka. Bir dakika.
Target down.
<laughs> Uçarak sıkıyorum.
Cover me.
Ha, sen buradan mı gelmiştin oraya? Oğlum burada gizli geçit varmış, ben bayağı görmemişim bunu. Kütüphane haritasını daha yeni yeni keşfediyorum.
Abi arkalıyor ya.
Reloading.
Özür dilerim. Hadi gel sık bana, hadi hadi öldür. Özür dilerim arkaladığım için. Oğlum bu kütüphane haritası nasıl yer lan? Kardeşim ne yapıyorsun orada? Kaçma.
Cover me.
Oo, oo. Bu hataydı.
Reloading.
Oo. Evet, Toygar'ı bu sefer öldürdü. Şimdi Toygar'ın silahını değişmesi lazım.
Abi sonunda ya.
Silahı değişti şu anda Toygar'ın. Hangi silah aldığını unuttum ben. Güzel bir tane silah aldı herhalde. Scarlet mi aldı, ne aldı? Evet Toygar. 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 Toygar.
No mercy.
Evet.
Kanka şu an sana hangi silahlasın?
Söylemesem yok, söyleyeyim. M249 kardeşim.
Bekle bakalım.
M249 ister misin M249?
Abi M249 ne?
Belki sen öldüreceksin. Nereden biliyorsun? Mesela ben bunu silah doldururken. O dedi ben şu an ayağa kalkamıyorum. Habire koy.
Abi.
Sen niye bana arkanı döndün bu arada? Sen niye bana arkanı dönüyorsun? Ne oldu?
Abi yine arkamda sıkıyor.
Sen hayır, sen beni gördün ama ondan sonra arkanı falan döndün. Bir dakika abi. Hadi. Hayır, bu sefer Toygar öldürdü hadi. Hadi Toygar yapabilirsin.
Tamam kanka.
Şaka şaka. Evet. Toygar'ı arıyoruz yine. Bakalım Toygar gelecek mi? Toygar nerede? Görebilen var mı Toygar? Evet, Toygar tam arkamızda, bir dakika.
Toygar orada. Hayır, bu sefer de Toygar öldürdü yine. Toygar'ın elinde şu anda M762 var. M762 de güzel yani. Oha. Toygar neden böyle bir şey yaptın? Toygar, I'm gonna kill you. Neredesin? Adam kayarak geliyor. Lan oğlum. Biz bir ikinci silah mı başlasak? Evet Toygar. Evet, Toygar'ı öldürdüm bu sefer.
Evet.
İyiydi. Toygar beni iki kere arkamdan gelerek öldürdü ama yine de öldürdü mü öldürdü yani. Neyse, boş verelim. Biz bunu. Umarım. Bir dakika. Şimdi yine mi arkalayacaksın Toygar?
The blue team leads with 30 seconds left.
Çık lan ortaya. Ortaya çık.
Ben ortadayım, sen neredesin?
Lan oğlum ya.
Toygar neredesin? Toygar oğlum. Bak bu süreli demiştim ben sana. <clears throat> Oğlum ortaya geliyorum şu an.
Oğlum ortaya gel.
Sen yoksun. Aha gördüm seni.
Lan oğlum ya. Kanka var ya.
Kaçma lan, kaçma dur. Geliyorum geliyorum süre yetmedi.
Gelene kadar zaten bitti süre.
Aynen. Keşke bunun süreli olmayan halini falan getirseler iyi olur aslında. Evet. Evet. Eyvallah, sen de iyi oynadın. Sen de fena oynamadın yani.
Lan artık neyse.
Evet. Sen de iyi oynadın Toygar yani. Kabul etmen lazım iyi oynadığını.
Lan oğlum kanka 30 saniyede var ya. Abi sen niye orada çıkmadın ki ya?
Aslında sen de ortada yoktun. Ben çıkmaya geliyordum oradan.
Kanka ben vardım da.
Tam orada seni gördüm, sana doğru geliyordum. Ama maalesef süre yetmedi. Şu anda Toygar yanımda değil. Toygar'ı davet edelim, bir onunla bir bitiriş yapalım. Toygar'la. Hoş geldin Toygar.
Olur.
Nasıl maç hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Kanka maç iyiydi de senin pusman çok Allah.
Aslında o kanka 30 saniye şey yapabilirdim ya.
Evet, öldürebilirdin.
Çevirme şansım vardı da.
Öldürebilirdin ama birbirimizi tekrardan çatışabilirdik. Ama maalesef birbirimizi bulamadığımız için 30 saniyede de birbirimize çatışamadık. Birbirimizi aramakla geçti. Gerçi ben de pusmadım. O pusmaya girmez. Pusmak olsa sürekli aynı yerde kalırdım. Ben sürekli haritayı dolaştım.
Kanka aslında girer ya.
Zaten benim kamera açımdan gözüküyor. Video izleyenler de pusmadığımı görür yani. Ben Toygar da pusmadı. Hiçbirimiz pusmadık.
Kanka ben ortadayım da zaten.
Oynadık.
Sen büyük ihtimalle aşağıdaydın kanka.
Evet son. Evet, aşağıdaydım. Sen yukarıdaydın. Ben seni gördüm. Sana geliyordum. Oradan tam o sırada maç bitti. İzleyenler de görür bunu. Evet. Bu videonun sonuna da gelelim mi? Peki. Bu videoya 5 like gelirse ne yapalım Toygar?
5 dakika gelince bir arkadaşımıza kışkırtma yaparız.
<laughs> Güzel. Bunun da haberini verelim yani diyorsun. İyi, tamam o zaman. Dediğim gibi bakın çok iyi bir video gelebilir yine 5 like atarsanız. Dolayısıyla like'larınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın de Toygar.
Ha,